Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki ikinci dersimiz on altıncı Föy. Gölge optik konusunda gölgeyi işleyeceğiz. Gölge ile ilgili arkadaşlar önce nedir, ne değildir onun incelemesini yapıp konumuza devam edelim inşallah. Çevrelerine ışık yayan cisimlere ışık kaynağı denir. Kendisi ışık yayan cisimlere doğal ışık kaynağı, başka bir ışık kaynağından aldığı ışığı yansıtan cisimlere yapay ışık kaynağı denir. Güneş, yıldız, ateş böceği gibi, ateş böceği gibi doğal ışık kaynağıdır. Güneş, yıldız, ateş böceği doğal ışık kaynağıdır. Ay, el feneri, lamba yapay ışık kaynağıdır. Bir ışık kaynağından çıkan ışık her yönde doğrular halinde yayılır. Işığın doğrular boyunca yayılmasına, yayılmasını gölge oluşumu, el fenerinden çıkan ışınların yayılması, ormanda ağaçlar arasından geçerek çizgi halinde yere ulaşan ışık ile görmemiz mümkündür. Devam edelim, evet. Işık doğrusal bir şekilde yayılırken bir madde ile karşılaşırsa madde ile etkileşime girer. Bu etkileşim cisim içinden geçme, cisim tarafından soğurulma ve cisimden yansıma şeklinde olabilir. Saydam maddeler, üzerine düşen ışığın tamamını geçiren maddelerdir. Cam ve hava saydam maddelerdendir. Yarı saydam maddeler, üzerine düşen ışığın bir kısmını geçiren, bir kısmını geçirmeyen maddelerdir. Buz yarı saydam maddelerdendir. Saydam olmayan maddeler, üzerine düşen ışığı hiç geçirmeyen maddelerdir. Tahta, beton, demir, taş saydam olmayan maddelerdendir. Tam gölge ve yarı gölgenin de tanımını yapalım arkadaşlar. Bir kaynaktan çıkan ışınlar saydam olmayan bir engele, engelle karşılaştığında engelden geçemez. Engelin arkasına ışın gitmediği için engel arkasında karanlık bölge oluşur. Bu karanlık bölgeye gölge denir.
Bununla ilgili bir misalde noktasal bir ışık kaynağı bir düzenek hazırlanmışlar arkadaşlar. Noktasal bir ışık kaynağı önüne saydam olmayan futbol topu, ışık kaynağımız futbol topu ve perde. Topu, futbol topu engel konduğunda toptan ışık geçmez. Perde üzerinde futbol topu şeklinde ışık almayan bir bölge oluşur. Bu hiç ışık almayan bölgeye tam gölge denir. Bir başka şeklimizde I bir ve I iki ışıkları vardır. Bu yine aynı şekilde topun arkasında, top ortada olacak şekilde perde üzerindeki gölgesine baktığımız zaman noktasal I bir, I iki ışık kaynağı önüne gelecek şekilde konulan saydam olmayan futbol topunun perde üzerinde gölgesi oluşur. Bu gölge oluşurken arkadaşlar ışıklardan topun altından ve üstünden ışınlar gösteriler, gönderilerekten perde üzerindeki şekli çizilir. I bir ışığında dikkat ederseniz yatay ve topun altından ışık gönderilmiş. I birin şekli burada. I ikinin şekli de arkadaşlar yine topun altından ve üstünden gönderilen ışıklarla e, topun şekli çizilmiş. Dikkat ederseniz iki taraftan ışık almayan bölge şu karanlık bölgedir. Tam gölgedir. Diğer az ışık alan bölgelerde yarı gölgedir. Yine devam edersek bu bölgenin bazı yerlerinde hiç ışık gelmemekte, bazı yerlerinde yalnız bir ışık kaynağından ışık gelmektedir. Bir ışık kaynağından ışık almayıp diğerinden ışık alan bölgeye yarı gölge denir. Devam edelim. Yine bir başka ışık kaynağımız. Yine önünde saydam olmayan engel var ve bunun perde üzerindeki görüntüsüyle ilgili. Bunu sunuma alalım. Sunumdan devam edersek daha güzel anlaşılır. Sunumu büyütelim. Evet, biraz yukarı kaydırdığımız zaman. Evet. Dikkat ederseniz arkadaşlar, kaynak ok yönünde hareket ettirilirse ışık kaynağından çıkan ışınlar arasındaki açı artar. Yani ışık kaynağı yaklaştırıldığında, ışık saydam cisme yaklaştırıldığında e, kaynak arasındaki ışıktan yayılan ışınlar arasındaki açı artar. Açının artması perde üzerinde daha büyük gölge oluşmasına neden olur. Yani kaynak saydam olmayan cisme yaklaştırıldığında perde üzerindeki gölge büyümüş oluyor. Saydam olmayan engel, saydam olmayan engel Ok yönünde hareket ettirilirse, yani perdeye yaklaştırılırsa perdedeki gölge daha da küçülür. Şimdi düşünün, ışık aynı kalıyor. Topu ileriye doğru, perdeye doğru yaklaştırdığımızda açı küçüleceği için perdedeki gölge daha da küçük oluyor. Yine aynı şekilde perde ok yönünde hareket ettirilirse, okumuzun yönü sağa doğruydu. Perde saydam olmayan cisim ve ışık aynı kalacak şekilde perde sağa doğru çekildiği zaman ışık kaynağından çıkan ışınların birbirinden uzaklaşmasından dolayı perde üzerindeki gölge büyür. Devam edelim arkadaşlar. Bir başka şeklimizde yine iki tane ışık kaynağı I bir, I iki kullanılmakta. Engel ve engelin arkasındaki perdede oluşan görüntü. Bununla ilgili ok yönünde hareket ederse değişim neler olabilir? Yine arkadaşlar engelin üzerindeki görüntüyü elde edebilmek için ışık kaynaklarının ışık kaynaklarından engelin altından ve üstünden ışınlar gönderilerek perdenin üzerindeki şekil oluşturuluyor dikkat ederseniz. Evet. I bir ışık kaynağı ok yönünde bir miktar hareket ederse I birden çıkan ışınlar arası açı artar. Yaklaştırıldığı zaman açılar arasındaki ışınlar arasındaki açı artar. Tam gölgeyi sadece ne oluşturmuş oluyor? I bir oluşturmaktadır. Açı artarsa tam gölge artar. Dikkat ederseniz tam gölge I bir ışından çıkan ışınlardan oluşmaktadır. I bir ışını perdeye yaklaştırıldığı zaman ne olmuş olur? Bu içerideki siyah bölge, tam gölge dediğimiz yer büyür. Tam gölgenin artmasından dolayı yarı gölge azalmış olur burada. Ee, I bir aynı yerde, I bir ışık kaynağı aynı yerde kalacak şekilde I iki ışık kaynağını yine ok yönünde sağa doğru yaklaştırdığımızda hareket ederse I ikiden çıkan ışınlar arası açı artar. Dikkat ederseniz buradaydı. Yaklaştırıldığımız zaman ışınlar arasındaki açı artar. Tam gölgeyi sadece burada ne oluşturuyordu? I bir ışık kaynağı belirlediği için tam gölge değişmez ama yarı gölge ne olur? Artar. Yine perde ok yönünde hareket ettirilirse, sağa doğru hareket ettirilirse ışınlar birbirinden uzaklaştığı için tam ve yarı gölge artar. Devam edelim yine. Burada aşağıdaki şekli dikkat edin. Onun açıklamasıdır. Küresel bir ışık kaynağı kullanıldığında ekran üzerinde şekildeki gibi tam ve yarı gölge oluşur. Evet, küresel bir ışık kaynağı kullanılıyor. Bunda dikkat ederseniz engelle büyüklükleri hemen hemen aynı. Gönderilen ışınlar paralel e, engelin üstünden ve altından ışınlar gönderiliyor. Bir de ışık kaynağının altından üste doğru, engelin üstüne doğru, üstünden engelin altına doğru ışınlar gönderildiği zaman ışık almayan bölge tam gölge olmuş oluyor. Az ışık alan bölge yarı gölge olmuş oluyor. İfadeyi buradan tekrar okursak, küresel bir ışık kaynağı kullanıldığında ekran üzerinde şekildeki gibi tam ve yarı gölge oluşur. Kaynak ve engelin yarıçapı eşit ise perdede oluşan tam gölge yarıçapı engelin yarıçapına eşit olur. Yani perdede oluşan tam gölgenin yarıçapı engelin yarıçapına eşit oluyor. Küresel engel ok yönünde hareket ettirilirse tam gölge alanı değişmez. Çünkü büyüklük aynı değişmez. Yarı gölge alanı azalır. Bunu perdeye yaklaştırdığımız zaman ne olur arkadaşlar? Aradaki açı küçüleceği için yarı gölge azalmış oluyor. Devam edelim. Bir başka şeklimiz, yarıçapı engelin yarıçapından büyük bir ışık kaynağı varsa perde bir, iki ve üç konumlarındayken durum ne olur? Bununla ilgili evet, e, yarıçapı engelin yarıçapından büyük bir ışık kaynağı varsa perde bir, iki ve üç konumlarındayken görüntü nasıl olur? Şimdi ışık kaynağı dikkat ederseniz engelden büyüktür. Buradan çıkan ışınlar e, şekilde çizilmiştir. Perde birde olursa görüntü nasıl oluşur? ikide olursa görüntü nasıl oluşur? üçte olursa görüntü nasıl oluşur? Bununla ilgili. Şimdi perde birde olduğu zaman arkadaşlar ışınlar perdeye birdeyken görüntü ne olur? Hem yarı gölge hem de tam gölge oluşur. Işın perde ikide olduğu zaman arkadaşlar burada sadece yarı gölge oluşur. üçte olduğu zaman da yarı gölge oluşur. Devam edersek bir sonraki sayfamızda bahsedilen şekil çizilmiştir. Büyütelim, anlaşılması kolay olsun. Evet. Perde tam ve yarı gölge olmak üzere birincide, ikinci ve üçüncüde de perdede yalnız yarı gölge oluşur. Birincide arkadaşlar birinci bölgedeyken oluşan gölge bu şekildedir. İkinci ve üçüncü bölgede bu şekildedir. Yalnız burada dikkat ederseniz <coughs> üçüncü bölge e, engelden daha uzakta olduğu için yarı gölge daha büyüktür. Engelin şekli daha büyük olaraktan çıkmıştır. Yine bir başka Örneğimize gelince küresel bir ışık kaynağına engel arkasındaki noktalardan bakan bir gözlemci ışık kaynağını nasıl görür? Işık kaynağımızı görüyorsunuz. Güneş olaraktan düşünebiliriz bunu. Güneşe benzetmişler. Engelimiz ve bu farklı noktalardaki gözlemcinin engeli nasıl görmesini inceleyeceğiz. Şimdi K ve L noktalarındaki güneşten çıkan ışınlar e, gösterilmiştir nokta nokta çizgilerle. K ve L noktalarındaki gözlemci nasıl görüyor arkadaşlar? Işın almadığı için oralarda K'ya ışın almıyor. L noktasında da ışın almıyor. K ve L noktasındaki gözlemciler ışık kaynağını nasıl görürler? Kapkaranlık görürler. Işık almadığı için ışık kaynağını göremezler yani. Peki M noktasındaki gözlemci nasıl görür? M noktasındaki gözlemci hem tam gölge hem de yarı gölge şeklinde görür. Peki devam edersek, biraz küçültürsek anlaması daha kolay olacak. Çok küçülttük. M noktasındaki gözlemciyi de söyledik. N noktasındaki gözlemci, dikkat ederseniz engelden uzaklaştıkça tam gölge küçülmüş, yarı gölge büyümüş oluyor. Peki P noktasından bakan gözlemci nasıl görüyor engel arkadaşlar? P noktasından bakan gözlemci tam gölgeyi nereye, nerede görmüş oluyor? Alt noktada görmüş oluyor. Tam gölgeyi ışık kaynağının altında görmüş oluyor. Peki R noktasından bakan gözlemci, R noktamız buradaydı. R noktasından bakan gözlemci nasıl görüyor? Engelin yarısını görüyor yine alt noktada. Alt noktada R noktasından ışınlar gönderildiği zaman dikkat ederseniz gelen ışın şöyle geldiği zaman şurada yarım engelin yarısını görmüş oluyor. Biraz daha küçültürsek yine çok küçüldü. Büyütelim biraz. Evet. S noktasından bakan gözlemci S noktasından bakan gözlemci tam gölge olarak engelin tam gölgesini ışık kaynağının üstünde görmüş oluyor. Şu şekilde olduğu gibi. Şöyle belirtelim. Peki T noktasından bakan gözlemci nasıl görmüş oluyor? Yine e, P noktasından bakan gözlemci gibi yine engelin, bu da engelin yarısını yukarıda görmüş oluyor. Işık kaynağının tam gölgeyi engelin ışık kaynağının üstünde görmüş oluyor. U noktasından bakan gözlemci ışık kaynağını tamamen gördüğü için aydınlık görmüş oluyor arkadaşlar. Evet.
Bir başka örneğimiz, açıklama. Karanlık bir ortamda küresel bir cisme paralel ışık demeti gönderilirse farklı noktalardan bakan gözlemciler küresel engeli farklı görünümde, görünümlerde görürler. Bunu da şöyle yine biraz küçültelim, anlaşılması kolay olsun. Çok küçüldü. Azıcık büyütelim. Biraz da yukarı alırsak anlaşılması daha kolay olur. Şimdi ışık demeti dikkat ederseniz yukarıdan geliyor. K noktasından bakan gözlemci nasıl görmüş oluyor? Güneşin küresel cismin yarısını, üst kısmını ışık aldığı için yarı gölge, alt kısmını tam gölge olarak görmüş oluyor. L noktasından bakan gözlemci tam gölge ışığın tamamını görmediği için e, yarı gölgesi daha büyük, şey yarı gölgesi daha küçük, tam gölgesi daha büyük olaraktan görmüş oluyor. M noktasından bakan gözlemci hiç ışığı görmediği için tam gölge olarak görmüş oluyor. Bu diğerinde N noktasından bakan gözlemci de aynı şekilde yarı gölgeyi ve tam gölgeyi eşit şekilde görmüş oluyor. Alt kısmını tam gölge, üst kısmını yarı gölge olmuş olarak görmüş oluyor. P noktasından bakan gözlemci üst kısma ışın alan bölgeyi, ışık alan bölgeyi daha fazla gördüğü için P noktasından bakan gözlemci de alt kısmında tam gölgeyi oluşmuş oluyor görüş olarak. Üst kısmı da yarı gölge olaraktan görmüş oluyor arkadaşlar. Diğer sayfaya geçtiğimiz zaman güneş tutulması. Dünya, Dünya ve ay güneş etrafında dönerken ay güneş ile dünya arasına girer. Ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Dünya üzerinde bu gölgenin düştüğü bölgelerde bölgelerden güneşe bakan gözlemci güneşi göremez. Buna ne derler? Güneş tutulması deniyor. Ay tutulmasına gelince arkadaşlar, dünya güneş etrafında dönerken ay ile güneş arasına girer. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer ve aya güneş ışığı gitmez. Bu olaya da ay tutulması deniyor arkadaşlar. Yine burada ay tutulmasının, güneş tutulmasının şekli resim olaraktan verilmiş vaziyettedir. Pinhole kamerası. Yanan bir mum alevinin önüne ortasında küçük bir delik bulunan, saydam olmayan engel konulduğunda engelin arkasına konulan perde üzerinde mum alevinin ters görüntüsü oluşur. Bu düzeneye pinhole kamerası denir. Pinhole kamerası objektifi olmayan fotoğraf makinesine benzer.
Burada konunun devamı açısından sunuma geçelim. Oradan büyütelim arkadaşlar. Biraz daha büyüttüğümüz zaman şöyle şu konuyu odaklanmıştık. Bir film fotoğraf makinesine benzer demiştik. Burada kalmıştık. Görüntünün büyüklüğü D bir ve D iki uzaklıklarına bağlı olarak değişebilir. Gerçek görüntünün engele uzaklığı D bir, perde üzerindeki görüntünün engele uzaklığı D ikidir. Evet. Görüntünün büyüklüğü D bir ve D iki uzaklığına bağlı olarak değişebilir. Perdede oluşan gölgenin büyümesi için D bir uzaklığı azaltılmalı. D bir uzaklığı azaltılması ne demek arkadaşlar? Buradaki mum ışığının perdeye yaklaştırılması veyahut da engelin perdeye yaklaştırılması gibi uzaklığı azaltılmalı ya da D uzak, D iki uzaklığı artırılmalıdır. Demin dediğim gibi engel perdeye yaklaştırıldığı zaman D bir azalmış oluyor, D iki artmış oluyor veya e, mumla engel sabit kalıp perde biraz daha sağa doğru uzaklaştırıldığı zaman görüntü değişmiş oluyor arkadaşlar. Gölge büyümüş oluyor. Perde üzerinde ters görüntü oluşması ışığın doğrusal olarak yayıldığının bir göstergesidir. Gölge oluşumu, güneş tutulması, ay tutulması, pinhole kamerası, kamerasında görüntü oluşumu ışığın saydam ortamlarda doğrusal olarak yayıldığını açıklar. Şimdi örneğimize geçelim arkadaşlar. K L noktasal ışık kaynakları ve saydam olmayan engel perde, üst, perde önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Evet, per şekli incelediğimiz zaman K L ışık kaynakları, perde, perdeyle ışık kaynakları arasında yuvarlak bir engel. K, K ışık kaynağı ok yönünde bir miktar hareket ettirilirse perde üzerindeki tam ve yarı gölge nasıl değişir? Perde üzerindeki tam ve yarı gölge nasıl değişir? Bununla ilgili arkadaşlar perdenin üstünden şöyle pardon ışınlar gönderildiği zaman duruşunu da şöyle yapabiliriz. Daha anlaşılır olur. Bir de altından ışın gönderdiğimiz zaman Arkadaşlar şekil olarak çizdiğim zaman anlaşılmıyor. Düzgün çizilmiyor. Bunun cevabını e, açaraktan size anlatmaya çalışacağım. Şu yazdığımızı tümünü sil. Cevap anahtarını açarsak şekli düzgün çizilmiş olur. Evet. K ışık kaynağı ok yönünde bir miktar hareket ettirilirse perde üzerindeki tam ve yarı gölge nasıl değişir? Şimdi birinci durumda arkadaşlar şekilde görülmüş oluyor. Birinci K ışığının ve L ışığının görüntüleri. Ortada dikkat ederseniz tam gölge, e, kenarlarda da yarı gölge oluşmuş vaziyettedir. K iki ışık, K ışık kaynağı ok yönünde bir miktar hareket ettirilirse perde üzerindeki tam ve yarı gölge nasıl değişir? Perde K ışık kaynağı engele yaklaştırıldığı zaman arkadaşlar noktalı çizilmiş vaziyette olan ikinci olan K ışık kaynağının oluşturabileceği görüntüyü izah etmiştir. Burada da dikkat ederseniz hem tam gölge hem de yarı gölge artmış vaziyette olur. Artırır yani. Arkadaşlar konuyu burada bitiriyorum. Geri kalanını yarın online dersimizde anlatacağım. Canlı yayında anlatacağım. Hepinize iyi günler diliyorum.